Ölmelisin Jack the Ripper. Tüm topluma zarar veriyorsun. Eğer bu toplum gittikçe zarar görürse tüm dünya gidecek. Benim görevim bu zaten. Benim adım Jack the Ripper. Tamam, anladık, senin adın, gerçek adın Jack ama içine bir cin girmesinden tüm olaylar buna girdi. Aa, yine başlıyor. <laughs> Beni durdurabileceğini mi sandın? Tabii ki de durduracağım. Hadi gel bakalım. Ha ha ha. Sen benim gücümde olduğunu mu sanıyorsun? Senin tipin aynı olabilir ama ben daha güçlüyüm senden. Bunu birlikte göreceğiz. Hadi bakalım. İyi olan kazansın. What? Heh. Gel bakalım. Bu da ne? Ha. Vah. Oh. Ah. İşte sonun geldi. İşte sonun geldi Jack the Ripper. Sen Jack the Ripper olabilirsin ama ben de bir cyborg. Cyborglar bazıları ölümlü, bazıları ise ölümsüzdür. Ve bunu hiçbir cyborg bilemez. Ancak ölümünde bilir. Ve bunu öğrenince ölümlü ya da ölümsüz olduğunu öğrenir. Aa, iyiydin evlat. Sen kazandın. Sus. Tamam mı? Susmayacağım. Vaa! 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 İşte olması gereken oldu. Merhaba. Merhaba. Ne ara geldin buraya sevgili? Hiç öyle sana bakayım dedim. Ne oldu burada? Uzun hikaye. Neyse.
Bak kendime bir kılıç yaptım. Bana kullanmayı öğretir misin? Tabii ki de. Tabii ki de öğretirim bir tane. İşte seni bu yüzden seni. Evet arkadaşlar, video bitti. 3 dakikalık kısa bir video olmasına rağmen güzel bir videodu. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Duyur. Bu videoda ölüm sahneleri hariç tüm kavga yerleri ve kılıç yerleri olmamışlar. Sadece kavga olmuştur.